Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu işaretin içine alacağım oyunda nasıl gamepad'i, ikinci çekiş bu arada bu oyunu söyleyeyim size. Bugün nasıl bu oyunda, Allah neden bu gitti ya? Nasıl bu oyunda yapabileceğinizi göstereceğim. Böyle yapabileceğinizi, yani gamepad nasıl bağlayabileceğinizi göstereceğim. İkinci çekişim olduğu için. Ve şimdi bu oyunu açıyorum oyunu. Açtım ben daha önce. Açtım. Şimdi ondan sonra buradan şuna E S C'ye tıklayayım ben de. Heh. Şimdi buradan bana gösteriyor, tamam mı? Sizde göstermeyecektir. E buradan evet diyoruz. Size göstermeyecektir. Ben de böyle gösteriyorum. Şimdi burada arkadaşlar E S C tuşuna tıklıyoruz. Buradan kontrollere geliyoruz. Buradan kontrollerde kontrol C seçmesine geliyoruz. Buradan kontrol C seçmesine geldikten sonra arkadaşlar buradan ko-, e, bağladığımız gamepad'i değil de şuradan klavyeyi değil de şuradan bir altına tıklıyoruz. Bakın burada ayarlıyorsunuz. Bakın tıklıyorsunuz buna. Değiştir diyorsunuz. Buradan hemen basıyorsunuz bu saniye içinde o ayarlayacak sizlere. Ben atadığım için atamayacağım. Şimdi sizlere göster oynayacağım biz sizlerin karşısında bakın. Çalışıyor yani, burada çalışmıyor. Bazen çalışmıyor da çalışıyor. Şimdi şuradan geri çıkalım. Yine bir daha geri çıkalım. Ben böyle yaptım vallahi arkadaşlar. Ben böyle atadım. Galiba fren atamayı unuttum ben. Vurmuyor. Arkadaşlar yeni indi. Oy. Oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Arkadaşlar gamepad'le oynamak daha iyi. Tamam. Nasıl geri geleceğiz? Şuradan ya.
Arkadaşlar gamepad sesini duymuyor olabilirsiniz ya da ben gamepad'le oynuyorum şu an. Arkadaşlar ben daha alışamadığım için gamepad'e ne yazık ki. Gamepad'e ben daha alışamadığım için böyle oluyor. Şimdi uy. Arkadaşlar sınavları yani bu Türkçe sınavı bitsin, ben bunu oynayacağım. Arkadaşlar neyse videoyu kapatalım. Türkçe sınav var çünkü. Yanlış atlamam gerekiyor. Kapatalım videoyu. Görüşmek üzere. Ula. Uy. Oyunun etkisinin altına yani çıkamıyorsunuz gamepad'le oynadığınız için. Bir de bende kasmıyor ya. Oynayasım geliyor. Ben dur. Ben onu atamayayım. Şunu atamıştım. Bunu o zaman şey yap. Bunu gaza atıyorum. Bunu gaza atıyorum hemen. Bunu iki fren onu gaza atıyorum o zaman. Onu gaza atıyorum. Neyse diyelim hemen atıyorum onu. Kontrollere bakın göstereceğim, ben kendim atayacağım. Hı. Atla, atla, atla. Hızlan. Değiştir. Tamam şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Oluyor. Oluyor tamam, çok da güzel oldu. Ben doğru. Bunu istiyordum işte arkadaşlar, yanlış atamışım. Fren yine aynı fren de. Ha beceriyorum. Ha öyle şekil ya. Ben bunu istiyorum ya. Azıcık ya. Arkadaşlar çünkü bunu Allah. Vites hangisi? Vitesi de atıyorum. Ben vites atamadım herhalde. Ben kontroller. Gövde seçmesinden. C. Neyse arkadaşlar böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz.